Arkadaşlar sanırım ben daha fazla bir şey alamayacağım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yeni kanalım için sabırsızlanıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Size hello arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PKX'de oynayacağız. Şöyle bir girişimizi yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte PKX'de oynuyoruz. Önce bir karakterimi göstereyim size. Bakın. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar şimdi size böyle petlerimi açacağım bir gün. Hatta yarın video gelecek. Oyun kanalı açacağım arkadaşlar ben yarın. Tamam mı? Birkaç tane duyuru videosu yükleyeceğim bugün. Bunlar benim petlerim arkadaşlar. Bunlar yaygın petlerim. Bunlar sıra dışı petlerim. Bunlar nadir petlerim. Bunlar da efsanevi petlerim arkadaşlar. İki tane blob daha almıştım ben. Şu ateş ejderhası hediye, ateş tilkisi de tanımadığım biri vermişti sanırım. Evet. Toplam 17 tane var. Yakında 22 olacak diğerlerini de açarsam arkadaşlar. Bunlar da toplam benim şeylerim. Burada iki tane blobum var. Ha, üstüne binilecek blob istiyorum ama yok. Ne yazık ki arkadaşlar. Şimdi ben şimdi şeyle diğer alternatifler vereyim biraz size arkadaşlar. Arkadaşlar mesela size ben hesabımdan bahsedeyim. Hesabım şu arkadaşlar. Önce hazırlayayım ben hesabımı size. Arkadaşlar internet kesildi benim. O yüzden tekrar giriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım ben. Arkadaşlar şimdi ben size hesabımdan bahsedeceğim. Hesabımı göstereceğim yani. Arkadaşlar bu benim hesabım. Görüyorsunuz değil mi? Bu benim hesabım arkadaşlar. Buraya bana istek atabilirsiniz. Lütfen atın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Heh. Arkadaşlar gelin biraz evimi gezelim sizinle birlikte. Evim içi nasıl göstersem. Evime şu şekilde giriyorsunuz. Konfeti patlıyor size. Burayı evimi yeni düzenledim. O yüzden kötü gözüküyor olabilir. Buraya koltuk koydum. Buraya masa koydum. Buraya da konfeti koydum. Buraya iki tane yatak. Bir de masa koydum yine.
Sonra arkadaşlar bu arada burası biraz fakir bir hesap. Üzgünüm. Şöyle arkadaşlar yine buraya komple koymuşum. Çiçek koymuşum buraya. Buraya bir tane şey koymuşum arkadaşlar. Pencere koymuşum. Şuraya da bir tane pencere koymuştum. Ha. Bu kadar benim evim arkadaşlar. Çok boş biliyorum. Ama bu kadar yani söyleyeceğim şeyler. Yarın pet açmak şey gelebilir ve sanırım arkadaşlar yeni kanal açacağım. Bu kendi kanalımdaki ilk PKXD oyunu olacak. Bunun için sizden özür dilerim. Neden özür dilediğimi anlatayım önce arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir sorun var. Ben yeni kanal açacağım ve daha yeni kanal açmadım. Ve şu an bu videoyu çekiyorum. Bugün video çekmek zorundaydım. Çünkü arkadaşlar duyuruyu zaten yaptım arkadaşlar. O yüzden yapmak zorundayım. Ama çok eğlenceli aslında kendime içerik üretmek. Eğleniyorum yani bayağı. Şimdi arkadaşlar birazcık bir şeyler yapalım. Acaba ne yapsak arkadaşlar? Ben biraz diğer kanallardan bakacağım ne yapacağız diye. Mesela ne yapabiliriz yani? Evet arkadaşlar birazcık video baktım. Yeni şeyler öğrendim. Aslında öğrenmedim de. Şimdi şey yapacağız. Sanırım. Evet, takas yapacağız. Ben bayağı takas yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi takas yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ay gidemedim. Işınlanıyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Aa, geldim arkadaşlar. Nasıl oldu ya? Şimdi petimizi değiştirelim. Petimizi değiştirelim ki arkadaşlar öyle şey sansınlar falan. Satacağım onu sansınlar. Mesela kapibara seçelim. Sonra girelim. Nasıl ışınlandım ben ya? <laughs> Şimdi giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Özgür TV fanı buldum. Ona istek atacağım. Bakalım gelecek mi? Arkadaşlar genelde az seviyede olanlar daha güzel şeyler veriyor. Benim hesaplamama göre. O yüzden öyle yapmaya çalışacağım. Ama yok yani. Herkes fazla. Bir tane az var.
Arkadaşlar şimdi kabul ettiler. Bakalım ne verecek bana. Umarım güzel bir şey verir. Ya da hatta ondan blob istersek. Sultan papağanı ne be? Ah. 3 bir sürü sultan papağanı verdi. Aa, kabul edeyim valla ben. Ben kabul ederim. Ben kabul ederim. Çünkü bununla güzel şeyler yapabiliriz muhtemelen. Şimdi onaylayalım bakalım. Hayır. Olmadı. Bir tane daha alalım bakalım. Bir başkasından isteyelim. Bu sefer olur mu acaba? Ha, sen ne deneyelim? Sen bana at istek. İstek at bana. Bana istek atmazsan ben sana atayım. Bakalım şey yapacak mı arkadaşlar? Ay. Heh, tamam. Şimdi bakalım. Bakalım arkadaşlar. Belki blob verebilir. Hatta şey böyle. Bu sadece bug mı? Tamam. Ben ona blob vereyim de görsün. Blob, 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 blob. Blob isteyeceğim sürekli. Verdi arkadaşlar. Şimdi bakalım ya, vermedi ya. Of arkadaşlar. <clears throat> Ay. Arkadaşlar. Öf. Biraz daha bakalım. Sana bakalım. Çok fakir gözüküyor. Ama 10. seviyeye gelmiş. Bakalım Elina diye biri. Sana bakalım. Seni seçtim Pikachu. Tamam. Miray. Seni deneyelim. Seni seçtim Pikachu. Geldi arkadaşlar. Merhaba tabii ki. Granül şekerin var mı kız? Granül şekerin var mı? Tamam. Tamam. Blob. Blob istiyorum. Bende yok. Ama bu taşımıyor ki. Başka alayım ben. Aa, uçmalı bir şey istiyorum ben. Uçmalı bir şey istedim hep. Miray. Ne olur. Uçmalı bir şey ver bana.
Granül şeker yok mu? Birlik ayıcığı ver. Tamam. Sen gel. Kapibara, seni seçtim. Gel bakayım. Elif. Seni seçtim Pikachu. Hadi. Ama blobum olduğuna inanamam. Heh. Aa, Erik diye bir şey verdi. Hadi. Evet. Tamam. Ne yapsak? Solar kapibara'ya verir mi? Vermedi. Acaba ne yapacak? Birinden bir şey alana kadar videoyu bitirmeyeceğim. Aldım mı? Bu arada. Almamışım. Bir şey verin la. Bir şey ver. Hey. Heh. Bir şey ver. Bir şey, bir şey. Bir şey. Aha. Oha. Oha, inanamıyorum. Gerçekten hip hopçu tavşanı veririm her şey için. Yani efsanevi şey için her şeyi veririm. Tabii ki yani. Yani ama normal bir şey almam. En azından bir şey ver. Bir şey, bir şey. Herhangi. Solar kapibara alır mısın? Alır mısın kız? Ya öylesine bir şey ver. Öylesine. Ne olur. Ne olur. Aa, benim iki tane benzer şeyim yok mu yani? Yok mu? Yokmuş. Of. Bir şey verin. Ne olursunuz. Bir şey, bir şey. Herhangi. Yaz yaz. Herhangi. Yani herhangi, herhangi. Herhangi bir şey, herhangi bir şey. Tamam mı? Herhangi. Ne olur. <gasps> Hadi. Herhangi bir şey. Ne olur.
Kızlar videodayım. Ha ha. Herhangi ne olur herhangi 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 bir şey ver. Bir şey ver, bir şey bir şey. Oha. Tamam, solar kapibara veririm. Ne yapıyorsun sen? Aa. Aa. Ya. Neyse. Bir şey ver. Ha ha ha. Hı, tamam. Evet. Yapıyorum. Yapmadım. Evet. Ya yeter. Niye ya? Versene bir şey. Herhangi herhangi. Öf. Ya ben bir takas yapamadık be. Bir şey istedik.
Vermiyorlar mı?
Vermiyorlar anne ya. Ama videodayım şu an. Of. Kültürde iki tane denemem lazım. Yeter. Of. Ne olursunuz. <laughs> Ya bir tane bir şey verin. Yeter artık. Ne olur. Neyse ben sizin moralinizi bozmayayım arkadaşlar. Şey yapacağım. Deneyeceğim ikide bir. Herhangi bir şey ver ne olur, herhangi herhangi. Hadi. Ben sana istediğini veririm. Solar kapibara veririm. Keseli sıçan ver. Tamam. Onu bile verebilirsin. Tamam. Ama çok saçma olmadı mı? Çok kötü bir şey verdim. Hayır. Gerçekten. Gerçekten özür dilerim. Ama hayır. Başka bir şeyin var mı?
Ne veriyor?
Herhangi. Herhangi. Ne olur. Videodayım, merhamet et bana, merhamet. Ya var bende ama. Var bende ondan. Var bende. Hadi. Var bende. Aa, punk verdi. Punk verdi de. Hadi baykuşlu olur belki. Olur mu? Ya en azından bir şey verin artık bana. Hadi. Bir şeyden iki tane bile olabilir yani. Yaygın vermemeye çalışıyor bana bu arada arkadaşlar. Gerçekten. Evet. Evet. Hip hopçu tavşanlı olur. Hip hopçu tavşan. Ha, sıra dışı tavuk. Tamam. Baykuşlu olur. Baykuş. Ya yeter artık ya.
Hı, sen al. Hadi. Yeter. Gerçekten. Alabilir miyim artık eşyamı? Tita tira tita tita tita. Oh. Öf. Hah. Tamam. Moralim yerine geldi arkadaşlar. Evet, gitti. Ay yanlışlıkla bunu şey ekledim. Sadık dost takas edelim. Ay ay. Neyse. Bu da arkadaşımız olsun artık. Hadi hadi hadi. Bir şey ver kız. Ne olur. Bir şey ver. Lütfen. Lütfen. Kız mısın erkek misin? Kızsın da. Aa. Lisa sen ver lan. Sen ver sen. Aa. Heh. Ne olursun ne olursun. Bir şey ver. Herhangi. Herhangi bir şey. Herhangi. Herhangi bir şey ver. Huysuz ayıcık asla. Hayır. Hayır, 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 hayır. Herhangi. Hayır. Hah. Ya var bende. Ula. Ula. Ana tamam. Tamam ver ver ver. Ver istiyorum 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 istiyorum. İstiyorum ne olur ver. Hayır. Yok. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Bende yok. Ya ne olursun ya. Mal mısın? Yeter. Of. Sinirim bozuldu artık. Gerçekten. İşte bana biri vermezse böyle olur. Sinirleniyorum. Arkadaşımla mı takas yapsam ya? Ya Beril'i arayacağım ya. Beril Parti'yi arayacağım ya. Beril Parti'yi arayacağım. O kadar sinirim bozuldu ki. Yani rakun versin. Rakun artık. Rakun versin yani. Ya çıkıyorum. Beril Parti verecek. İstiyorum yani. Yani ne olur yani. Ben çıkıyorum. Yeter yani. Ha biri istek atmıştı tam o sırada ya.
Tekrar gir.
Of giremem anne. Neyse ben Beril Parti'yi arıyorum. Arkadaşlar Beril arkadaşlığımdan çıkmış. Ya of. Ne yapacağım? Neyse yarın söylerim onu. Yarın gizli var ama kimse gitmiyor, o yüzden söyleyeceğim. Arkadaşlar burayı sesle editlemem gerekti. Şu an videoyu bitirmem gerek. Bye.